Herkese iyi akşamlar. Türkiye'de her yılın bitişine doğru, her yeni yıla doğru bir tartışma başlar. Bu tartışma yılbaşını kutlamak günah mıdan başlar, yılbaşının tarihi neydiye kadar gider. Biz de bir tarih kanalı olarak Christmas'ın, Noel'in, yılbaşının tarihine kısaca değinmek istedik. Hristiyanların büyük bir çoğunluğu tarafından Christmas yani Hazreti İsa'nın doğumu ya da vaftizi yirmi beş Aralık tarihinde kutlanır. Özellikle Doğu kiliselerinde ise bu tarih altı Ocak tarihidir. Ancak yirmi beş Aralık tarihi aslında tam olarak dinler tarihinin güzel bir süzme penceresidir. Bu videoda yeni yıla, yirmi beş Aralık'a ve güneşe ilişkin tüm mitleri birazdan anlatacağım olayla bağdaştırmanızı istiyorum. yirmi bir Aralık tarihinde geceler Kuzey Yarımküre için en uzun süreye sahiptir. Yani en uzun gece diyoruz ya yirmi bir Aralık için. yirmi bir Aralık'tan sonra geceler kısalmaya, gündüzler uzamaya başlar. Yani bir yerde tabiat için kış biter ve yaz başlamaya başlar. İşte insanlığın ilkel dönemlerinde ya da pagan dönemlerinden düşünün, insanlar güneşin artık daha fazla doğmaya başladığı, gün ışığını daha fazla gördüğü günlere kutsallık atfeder doğası gereğince. İşte yirmi bir Aralık'tan sonra başlayan sürece de pagan dönemde insanlar kutsallık atfetmiştir. Birçok hikaye vardır ve hikayelerin temeli şu şekildedir. O gece geceyle gündüz savaşır, bu savaş günler sürer ve yirmi beş Aralık tarihinde gündüz geceyi mağlup eder ve bundan sonra artık gündüzler uzamaya, geceler kısalmaya başlar. İşte pagan inancında yirmi beş Aralık'ın temeli budur. Yine aynı şekilde Zerdüştlüğün de tanrılarından biri olan Mitra'nın doğum tarihidir yirmi beş Aralık. Mitra aynı zamanda çocukların da koruyucu tanrısı olarak kabul edilir. Pagan inanca sahip olan ve tüm inançları kendi bünyesinde toplamayı amaçlayan Roma İmparatorluğu Zerdüştlükten ve İran'dan bu kökeni almış, kendi inancına adapte etmiştir. Ancak dördüncü asırda Büyük İmparator Konstantin'in Hristiyanlığı Roma'nın resmi dini olarak kabul etmesiyle birlikte pagan Romalılar Hristiyan adetlerini de benimsemeye ve onu da eski inançlarıyla iç içe geçirmeye başladılar. Şimdi buna dair size birkaç örnek sunmak istiyorum. Örneğin Hazreti İsa, Hazreti Musa şeriatını devam ettirip üzerine eklemeler yapmıştır. Hazreti İsa şeriatına göre de aslında ibadet günü cumartesi günüdür. Ancak Roma'daki pagan gelenek, o güneşi kutsal bilen gelenek nedeniyle Hristiyanlıkta kutsal günler pazar gününe kaymıştır. Sunday'e, yani güneş gününe. Yine bir başka örnek şüphesiz ki çam ağacı örneğidir. Çam ağacı Roma'da olan bir gelenektir. Ancak Roma'nın biraz öncesine baktığımızda Friglere görüyoruz ve Friglerde bir tanrı Attis kavramı var.
Kendisi bereket tanrısı ve bereket kavramı olarak da Attis'in çam ağacını görebiliyoruz. Bu Romalılara, pagan Romalılara Friglerden geçmiş, daha sonra da muhtemeldir ki bunu Hristiyanlığa uyarlamış olabilirler. Yine Noel Baba figürü de buna bir örnektir. Ona başka videoda değiniriz. Şimdi dananın kuyruğu tam olarak burada kopuyor. Acaba Türklerde böyle bir festival var mı? Yani yirmi beş Aralık bir Ocak arasında bu yeni yıla girilen süreçte bir festival, bir bayram var mı? Sosyal medyada özellikle böyle daha seküler milliyetçi geçinen kesimlerde Nardugan Bayramı diye bir kavram ortaya çıktı ki üç dört yıldır bunu insanlar benimsemeye çalışıyor. Nardugan Bayramı'nı ortaya atan en önemli kaynak şüphesiz ki Allah rahmet eylesin Muazzez İlmiye Çığ Hoca'dır. Ancak Muazzez İlmiye Çığ Hoca temelde şu figüre dayanmaktadır. Hani size demiştim ya, gece gündüzü mağlup etmiştir. Türklerde de bu geleneğin olduğunu söyler. Gündüzün geceyi mağlup ettikten sonra Türklerin de tıpkı Noel tarihlerindeki gibi bir baharın gelişini kutladığını ifade eder. İşte Nardugan da güneşin doğumu anlamına gelmekteymiş. Bu tarz bir ifadesi var. Yine aynı şekilde Nardugan Bayramı'ndaki çam ağacını da Türk mitolojisindeki hayat ağacıyla eşleştirmektedir. Bu görüş temel olarak bu şekildedir. Ancak başta Ahmet Taşağıl Hoca olmak üzere diğer birçok tarihçi Türklerde Nardugan diye bir bayramın olmadığını, Ayaz Ata figürünün olmadığını emin bir şekilde söylemektedir. Bunun Ruslardaki Ded Moroz mitinden, yani aslında Noel Baba'nın Sovyet Rusya'ya olan yansımasından geldiğini açıkça görebiliyoruz. Tabii ki Sovyet Rusya tahakkümünde yaşayan Türklerin bu bayramı kutlamasında hiçbir abesle iştigal durum yok. Ancak Sovyet Rusya dışındaki Türklerde bu bayrama dair ne bir tarihi dayanak ne de tüm Türk kültürüne işlemiş bir geçmiş bulunamamakta. Yine aynı şekilde çam ağacı Türk kültüründe kutsal bir ağaç değildir. Anadolu'daki Türkler için önemli bir ağaçtır. Ancak Türk kültüründeki hayat ağacı hiç şüphesiz ki kayın ağacıdır. Bu da yine Nardugan Bayramı'nı savunan, Ayaz Ata'yı savunan görüşü çürütmeye gayet yetmektedir. Türk kültüründe eğer biz bir yılbaşı arayışı içerisindeysek bu şüphesiz ki Nevruz'dur. Yani yirmi bir Mart'tır. Şimdi arkadaşlar Türk tarihinde iki tane toy toplanır tüm tarih boyunca. Bunlardan ilki artık baharın geldiği bahar toyudur. Ve genellikle Cemre ile Nevruz arasında toplanır. Bakın Türk kültüründe birinci Cemre'nin düşüşü de çok önemli bir gün dönümüdür. Ancak Türk kültüründe Nevruz en önemli yılbaşı figürüdür. Bahar toyunda beyler, obalar toplanır, yazın yapılacak seferleri, devletin durumunu konuşurdu. Kış toyunda ise kışlaklara çıkmadan evvel son defa toplanır ve genel durumu istişare ederdi. Bahar toyunda yani Nevruz'da çok büyük kutlamalar yapılır. Baharın gelişi, akının, ganimetin, fetihlerin gelişi aslında şölenle karşılanırdı. Yine diyorum ya, Türk tarihi için önemli bir yılbaşı bulacaksak bu şüphesiz ki Nevruz'dur.
Nasıl Nevruz'dur? Ergenekon'dan dolayı Nevruz'dur. Türk tarihinin en önemli destanı olan Ergenekon'da açıkça görüyoruz ki Türk milleti bir yok olma süreci içerisindedir, kurtulmuştur, mitolojik ama aynı zamanda tarihi realitesi de olan bir olay gerçekleşir ve Türkler demirden dağı eritip yeniden tüm cihana hakim olma, cihan şumul felsefesine kavuşurlar. İşte biz yedi bin yıllık Nevruz'u ve Ergenekon'u birbiriyle bağdaştırabiliriz. Türkler Ergenekon'dan çıkışında Nevruz olarak kutlamaktadır. Yani sözün özü, eğer Türkler için gerçekten milli bir yılbaşı arayışındaysak bu şüphesiz ki Nevruz'dur. Şair ne güzel de söyler. Körükten ateş yakalı, demirden dağı yıkalı, Ergenekon'dan çıkalı, Nevruz Türk'ün bayramıdır. Ancak Türkiye'de yeni yılla Noel'i birbirine karıştırmak birçok abes durumu ortaya çıkarmaktadır. Bir insanın yeni takvim yılını kutlaması normal çünkü insan tabiatı gereğince zayıf bir varlıktır. Bir şeylere umut bağlamak, bir şeyleri kutlamak ister. Yeni yılı kendisi için yeni başlangıçların ve değişimin bir miladı olarak görmek ister. Eğer ki yeni yılı bu maksatla kutluyorsanız şüphesiz ki bu eşyanın tabiatı gereğince normaldir. Ancak yeni yılı Noel mantığıyla bir Ocak'ta kutlayıp bir de buna Türk tarihinde bir zemin hazırlama gayretindeyseniz bu kelimenin tam anlamıyla abesin ta kendisidir. Videonun açıklamalar kısmına bu konuyla ilgili birkaç kaynak bırakacağım. Okumanızı büyük bir keyifle tavsiye ediyorum. Bu videolarımı paylaşarak kanalın daha fazla kişiye ulaşmasını sağlarsanız en baştan teşekkürlerimi sunuyor. Tüm Türk milletine refah ve huzur dolu yeni yıllar diliyorum. Hoşça kalın.